Zombie Apocalypse.
Herkese merhabalar. Ben Analiz Kralı Kerim Mehmet Ulusoy. Bugün sizlerle BNB Coin hakkında konuşacağız. Lafı fazla uzatmadan videoya geçmek istiyorum. Bu tür içeriklerin gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve yeni videolar geldiğinde anlık bildirim alabilmek için de bildirim çubuğunu açmayı unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. BNB'deki son duruma bakarsak, dediğim gibi bir önceki videomda 515'in üstüne bir çıkış yaşarsa yukarı yönlü hareketlerin gerçekleşebileceğini söylemiştim. Aşağı yönlü hedefimiz de 420 idi. Bunun altına bir kırılım gerçekleşirse aşağı yönlü satışların gelebileceğini de söylemiştim. Yukarıya yönlü bir hareket gerçekleşti ve yukarıya sert bir yükseliş gerçekleştirdi. Bunun nedeni ne derseniz CZ'nin portföyünün %40'ının BNB'de olduğunu açıklaması ve tweetleriyle BNB'yi şillemesi. Yani sürekli BNB alın diye millete şilliyor BNB'yi. Yani CZ kim diye merak ediyorsanız Çinli bir yatırımcı, büyük bir yatırımcı. Gidip Twitter'dan CZ yazarsanız zaten kim olduğunu görürsünüz. Sürekli tweet atıyor. Tweet attığı için de millet BNB alıyor sürekli. Sürekli bir yükseliş gerçekleşiyor ondan dolayı. Yani Elon Musk gibi diyeyim size. Dogecoin'e nasıl Doge yazınca herkes alıyorsa, CZ'de BNB yazınca herkes BNB alıyor. İşini açıyor. Yani günlük bir trader olsan, al sat yapıyorsan, günlük BNB'de al sat yapacağım desen, şöyle bir Fibonacci çizsen, şu lokasyonların yani ortalama olarak yani buraların neresi derseniz 505 ve 477 arasının alış, şu anda olduğun lokasyonun da 557 ile 594 seviyelerinde satış lokasyonu olduğunu her türlü görebilirsiniz. Yani şu anda aslında satış lokasyonunda olduğunu görüyorsunuz kırmızı alanda. Yani yukarı yönlü bir hedeflenme olacak olursa 600'ün üstünde bir çıkması lazım. Onun üstünde, ondan sonra bir yukarı yönlü hareketlik gerçekleşebilir. Yani üst seviyemizde 638 seviyesi. Benim BNB'ye trenine atlayacağım seviye. Bunun üstünde bir 4 saatlik kapanış olması. Yani şu şekilde çıktıktan sonra bir test yaparsa ben burada girerim ve yukarı yönlü hareketlerine bakarım. Benim güvence olarak düşündüğüm seviye 638 seviyesi. Ben bu seviyede girmeyi düşünüyorum. Dediğim gibi yani seviyeler de bu şekilde. Aşağı yönlü düşüşlerde nereleri takip edebiliriz dersek 420 seviyesini takip edebiliriz. Onun altında 381 seviyesi var. Onun altında da 318 seviyesi var. Yani 321 318 seviyesi var. Bu seviyeleri takip edebiliriz.
Onun altında da en son noktamız 221 seviyesi var. Düşüşlerde de bu seviyeleri takip edebiliriz. Yani direnç olarak çıkan seviyemiz neresi derseniz altın oran olan 0.618 seviyesine denk geliyor. 479'da da bir direncimiz var. Direnç seviyemiz var. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Alçalan trendimizi kırdıktan sonra zaten direkt yükselişimizi gerçekleştirdik. Gördüğünüz gibi. Aşağı yönlü orta banda düşüş yaşarsa onun olduğu seviyelerde 511-515 civarları, bu seviyeleri takip edeceğiz. Yine aynı şekilde alt direnç çizgimize yakın olan Fibonacci'mize de denk gelen seviyemiz var. Yani 430 seviyesi var. Bollinger alt bandımızda da bu seviye düşüşlerde de bu seviyeleri takip edeceğiz. BNB'de kısa dönemli bir bakalım neler var diye 15 dakikalık tabloyu almak istiyorum. 15 dakikalık tabloda yani bir durum gözükmüyor şu anda, hani bir W falan koymamış. Yani şu şekilde bakarsak belki bir W geliyormuş diyebiliriz. Yani şu şekilde bir onay gerçekleşirse 600'ün üstüne belki bir işlem olabilir diyebiliriz. Yani şu anda başka gözüken bir şey yok. Ama şöyle kısa, daha kısa bakarsak da şu şekilde sanki bir M de geliyor gibi gözüküyor. Onun da kırılım onaylanırsa aşağı yönlü aşağıya bir satış da gerçekleşebilir diyebiliriz. Yani şu andaki durum bu şekilde. Yine bir <laughs> dediğim gibi CZ bir tweet atarsa yukarı yönlü hareketler gerçekleşebilir tabi. Bunlara da dikkat etmemiz gerekiyor. Yani şöyle kısa dönemli bir trend çizgisi çizersek 15 dakikalık tabloda bu şekilde bakarsak bunun üstüne devam etmemiz gerekiyor. Dediğim gibi bunun altına kırarsak aşağıya inebiliriz. Yani onun olduğu yer 577 civarları. Zaten kırmızı alandayız. Satış konumundayız. Bunun üstüne bir an evvel atmamız lazım. Yukarıya yükseleceksek eğer. Yani CZ'nin yine bir tweet atması lazım yani. <laughs> En kısa zamanda. Yani bu şekilde devam ediyoruz yukarı yönlü. Bunun altına kırmadığımız sürece bir sıkıntı yok gibi. Kırarsak da zaten direnç noktalarını verdim. Bu seviyeleri takip edelim diyorum. BNB'deki analizlerim bu şekilde. Yani yukarı yönlü eğer 638'i kırarsa yine konuşuruz. Öyle bir durum olursa ben yine masada olmaya çalışacağım. Sizlere haberdar ederim. Bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın, huzurlu kalın.